Dereceden bir ifade verilmiş ve bunu çarpanlara ayırmamızı istiyor. Arkadaşlar bunlarda öncelikle sağlayan bir değeri bulmak gerekir. Yani sıfır yapan bir değeri bulmak gerekir. Örneğin çok büyük bir sayı olmaz zaten. X yerine 2 verdiğimizde bunu 0 yaptığını görebiliriz. X eşittir 2 için ifade 0. Şimdi eğer x yerine 2 verdiğimizde bu polinom 0'a eşit oluyorsa demek ki x eksi 2'ye de tam bölünüyordur. O halde bunu 2x kare ile çarparsam 2x küp eksi 4x kare oldu. Çıkartıyorum. Gitti. 4x kare artı x eksi 18 oldu. Artı 4x ile çarpıyorum. 4x kare eksi 8x oldu. Tekrar çıkartıyorum. 4x kareler gitti. 9x eksi 18 oldu. Ve bunu ben 9 ile çarpıyorum. Bu da 9x eksi 18'den kalan 0. Yani kalan da 0 olduğu için doğrudan 2x küp artı x eksi 18 ifadesi x eksi 2 ile 2x kare artı 4x artı 9'un çarpımına eşit olmuş oldu ve çarpanlarına ayırmış olduk.